Herkese merhabalar. Bugün özenle baktığımız ve çok sevdiğimiz çilekleri, olgunlaşanlarını toplayacağız. Şu an şu kısımda yok. Ama yeni oluşumlar gördüğünüz gibi var. Genel görünümle çileklerle ilgili bir video çektim. Sonrasında atacağım. Bakın şurada bir tane var. Hemen tabağımızı koyalım. Şunu hemen şu kısmından çıt diye gördüğünüz gibi hemen toplayabiliyoruz. Bakalım burada var mı? Evet. Burada bayağı olgunlaşan var. Şöyle göstereyim. Evet, artık çileklerimiz şöyle gördüğünüz gibi kollarını attı. Bunları çoğaltacağız inşallah. Onunla ilgili güzel bir video çekeceğim. Evet. Şöyle. Burada şimdilik bu kadar. Şöyle şuraya geçelim. Evet. Kuşlarımız gelmiş yemlenmeye. Gördüğünüz gibi kumrumuz, güvercinler. Evet. Şuradaki çileğimiz çok güzel kızarmış. Şimdi şu kısım daha fazla güneş aldığı için kızarma daha iyi olmuş. Şöyle göstereyim. Bakın. Yine şurada güzel bir kızaran çileğimiz daha var. Şöyle. Şöyle ucundan tutup kopartabiliyorsunuz. Şöyle. Şimdi bakın şuradaki kol mesela bayağı büyümüş. Bunun için yakında bir işlem yapacağız çoğaltma ile ilgili. Evet, buralar bayağı kol atmış. Şöyle. Bakalım şurada bir kızaran var ama daha tam değil. Şöyle göstereyim. Ve biraz daha büyüyecek. Evet, şurada çok güzel bir kızaran var. Gördüğünüz gibi. Ve şu an resmen kokusu burnuma kadar geldi. Bakın. İşte görüyorsunuz. Kendi ürününüz olup toplamanın zevki daha başka tabii ki. Evet, şurada bir tane daha var. Bunu da alalım. Bakın çok güzel olmuş ya. Tam, tam şu an toplama kıvamına gelmiş. Şu araya düşürdük.
Bakın. Şöyle. Ve bundan sonraki hasatımız inşallah daha fazla olacak. Evet, şu kızarmış ama daha vakti var gördüğünüz gibi. Ve biraz daha büyüyecek gibi görünüyor. Yani kalın büyümüş. Şurada var ama o da ufak. Evet, şurada var yine kızaranlarımızdan. Şöyle göstereyim. Bunlar biraz daha minik kalmış. Şöyle. Evet, bu ne durumda? Bu daha zamanı var. Şunları topraktan uzaklaştıralım. Çürümesinler. Bakın toprağa değdiği zaman bozulabiliyor. O yüzden genelde topraktan uzak tutuyorum. Evet. Arı geldi arkadaşlar. Yani Allah'tan dokunmadan geçti. Evet, yine şurada kızaran iki tane çileğimiz var. Şöyle atayım şuraya. Toplama işlemimiz bitti. Şöyle gördüğünüz gibi kendi saksılarımızdan kendi ürünlerimizi toplamak kadar keyifli bir şey yok. Şöyle mis gibi burnuma kokusu da geliyor resmen. Çileğin kokusunu alabiliyorum yani. Şöyle gördüğünüz gibi bir öğünlük çilek çıktı. Ama bundan sonrakileri inşallah daha güzel verim alacağız. Çünkü bayağı bir alttan gelen çileklerimiz var. Genel görünümle ilgili dediğim gibi bir video atacağım. Bütün çileklerimle ilgili. Onu da izlersiniz. Görüşmek üzere.